Oo.
Evet çocuklar, gözlerimiz kapalı bir şekilde boncuklarımızı şölenlere takmaya çalışalım.
Ben taktım bir tanesini. Ben taktım.
Evet, çok güzel.
Aa, ben de takabilirim.
Başka takan var mı?
Göremiyorum. Göremiyorum ve takamıyorum.
Çorba yapıyorum, çorba.
Sen çalışma. Yarış yapayım ya.
Evet İsmail şimdi devam et bakalım. Takmaya çalışalım. Takabilecek miyiz?
Ben takamıyorum.
Ben
Evet Kuzeyciğim, iki tane takmışsın.
İki tane.
Hiç takan var mı çocuklar?
Aa, yetmiyor, ben başladım.
Evet, aferin Çağatay. Evet Abdurrahmancı. Devam edelim.
Göremiyorum. Ben de. Ben hiç göremiyorum şu an.
Evet çocuklar, zaten gözlerimiz kapalı bir şekilde takmaya çalışacağız. Bakalım takabiliyor muyuz?
Ha, çıkarttım. Taktım.
Ben sana
Önümde. Ha, önümde. Ha.
Evet Mehmet Ali'cim, boncuğumuzu şölenimize takmaya çalışıyoruz.
Ben takıyorum. Ben değişik kırmızı buldum. Bakayım. Galiba bitti. Bakayım.
Görmüyorum, bitmiyor.
Çorba yapıyorum. Çorba.
Allah yok.
Ne çorbası? Aynen de.
Bitti mi senin? Hayır.
Hop.
Daha çok.
Evet İsmail Enes için boncuklarımızı geçirdin mi?
Bende çok var. Ben kolye yaptım.
Baba çözemedim ya.
Bu ne değil o?
Bile bile bile.
Bilezik, bilezik o. Ne bileziği?
Hep bile bile bile.
Benim bilezik mi olur?
Boncuğum geçmiyor.
Yani bağlarsa karnına.
Bitti.
Önde bitti.
Aferin. Bitirdin mi boncukları?
Evet.
Göremiyorum, takamıyorum.
Öğretmenim başka vermeyecek misin? Bana. Benim bitti.
İsteyenlere verebilirim tekrardan boncuk.
Öğretmenim ben istiyorum. Ben de.
Tamam.